Bir mason ve Yahudi olan Amerikan Başkanı Truman, Dünya Devleti planlayan Dış İlişkiler Konseyi'nin önemli bir üyesiydi ve Türkiye hedefteki Orta Doğu için çok önemli bir ülkeydi. Amerikalı uzman Max Weston Thornburg bin dokuz yüz kırk yedide Türkiye'ye gönderildi. Amerikan devletine verdiği rapor Türkiye'ye niçin yardım adını taşıyordu. Raporunda bin dokuz yüz yirmi üçte Atatürk'le başlayan sanayileşme atılımları devam ederse Türkiye'de komünist bir tehlike yükselebilir diyordu. Thornburg raporu sonunda Türkiye Amerikan yardımını aldı. Türkiye Uluslararası Para Fonu'na bağlandı. Amerika Orta Doğu'nun istikrarı için Türkiye'ye yardıma hazırdı. O günden sonra Türkiye için hep aynı sözler kullanıldı.
Türkiye, Amerika'nın Orta Doğu'daki çıkarlarının bekçisidir.
Amerikan yardımı ile Türkiye yargı, ekonomi, politika, savunma konularında Amerika'ya bağlanmıştır. İşte maddeler. bir. Türkiye Amerika'nın arzuladığı yasal düzenlemeleri yapmak zorundadır. iki. Yardımlar sadece Amerikan hükümetinin izni kapsamında kullanılabilir. üç. Amerika Birleşik Devletleri memurları ve basın ve istihbarat mensupları yardımı denetlemek üzere Türkiye'ye istediği zaman girip çıkabilir. Ayrıca Türkiye hükümeti yapılan yardım hakkında basın yayın organlarında sürekli propaganda yapmayı taahhüt etmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümü üzerinden sadece dokuz yıl geçmiştir.